Merhaba arkadaşlar, ben Nitro Gaming'den Bilal Yıldız, karşınızda Qbeh oynayacağız. Birinci şahıs puzzle oyunu. İyi seyirler dilerim. Artık yeni oyunlar çekeceğim. Hep artık combat, artık combat gitmiyordu. Evet, ne dedim? WASD, move, space bar, şey, jump. Tamam. Evet, hop hop. Hoppa. Bunları alıyoruz. Hop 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 hop. Hop hop hop. Aa, tamam, bitti. Learn kısmını tamamladık. Yuhuu. Dalga geçiyorum tabii. Şimdi exploring. İkisi çok garip olmuş. Şuradan geri gidemiyoruz mu? Okey. Hop. Küpler çok şirin, çok güzel renkli var. Renkleri. Bunu geri almamız lazım, yoksa hop'u yeriz. Yok. Yeah. Gökkuşağı. <laughs> Burada ağacın ne işi var la? Ha! Hoppa. Uf, iyi diyor. Oh, meteor. Meteor. Şimdi ne? Exploring değil mi? Şuraya girelim. Şurada şey var. Oraya girelim, alalım şunu. Ne olur ne olmaz. Şuraya yapalım. Kolay kaçalım. Aldık. Hop. Oh shit. Nereden zıplayacağız? Aa, of. Oh, bitti. Aa. Lan niye hareket? Aa lan savunma mı var? Heh. Evet, bunu da geçtik. Temple. Temple şey değil miydi ya? Temple Room vardı hatta. Neydi o temple? Tapınak değil miydi? O zaman üstü kapalı bir şey olacak. Yani yakınlaşmış. Grafik de güzel, ben beğendim. Qbeh. Aa, küp küp. Aa, kırmızı şey vardı bir tane. Aldık. Evet. Islık mı çalıyor bu şarkı ya? Bana mı öyle geliyor? Neyse. Buraya gidelim. Orada da kırmızı var. What?
Heh, zıplayacağım artık. Oh. Tamamdır. Bunu da alalım ve iki küpümüz oldu. Yaşasın. Yaşasın. Ah ah. Hayır. Hayır. Olamaz. Var şimdi yine yanında. Ne kadar zor gıcık bu oyun. En kolayı bu. Bunu alalım hemen. Çok gıcık. Neyse devam edelim. Hadi hadi. Morali bozmak yok. Hop hop hop. Çok güzel. Win. Hazır konu açmışken hop hop derken. Arkadaşlar siz Win videoları 7 saniyelik videolar var ya. Nasıl buluyorsunuz? Ben hiç sevmiyorum onu. Irkçılık, orada ırkçılık var zaten. Gerek yok, izlemeyin, boş ver. Oh geçtik, yaşasın. Çok çok değişik bir mimari. <laughs> Bunu yapanın aklı havalarda uçuyor yani. Ya ha. Buradan buraya zıplar mı ki? Aslında hop. Aa, hoppa. Evet güzel. Kendi smart. Of. Işıklara bak. Lamba koymuşlar. Oo, onu almamız lazım. Arkadan dolaşacağız. Ya ıslık çalıyor şarkısı çok gıcık ya. Evet aldık. Aha finish noktası. Ne bunu niye aldık? Şuraya bir çıkalım, ne varmış? Aa. Evet. Hop. Aa. Çok zor ya, gıcık. Evet. Hop. Çıktık da ne oldu? Ha ne oldu yani? Ne çektim ben? Ne var? Ne var? Ne? Ne? Zaman kaybetmekten başka bir şey değilmiş bura. Çıktık o kadar. Aa balkon mu var? Hiçbir şey yok. Çık. <laughs> Hemen. Hop. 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 Ya, bitti. Kapıları biraz dar yapmışlar var ya. Kasandara. Kasasandara. Çok garip isim koyuyor. Qbeh. İsme bak. Kebe. Qbeh. Küp.
Oh, yağmur yağıyor. Çok güzel. Buradan gidelim. Wow. Really? Zor kurtulduk. Şurada kırmızı kutu var. Hoppa. Oh shit me. Aa. Buradan buraya zıplayacağım. Ana. Küpüm var mıydı? Benim küp iyiymiş. Aa, yeah. Wow. Hopladım. Kırmızı bir şey var orada. Amaç küpleri toplamak değil ama küpleri de topla. Wow. Oh. Çok zor la. Başını. Wow, 2 küp. Çok güzel. <laughs> Basite kaçalım. What? What the what? Koşayım, ne yapayım? Onu aldım. <laughs> Küpler sınırsız oldu kubes. Tamam. Hop hop hop. Biz neden kaçıyoruz? Depremden mi? Ha, depremden kaçıyoruz biz. Şimdi anladım. Tamam. La git. Küp, sınırsız küpümüz var. Yaşasın ya. Yani geri almak zorunda değiliz. Aa, zıplamıyor. Ne yaptım ben ya? Aa! Huy. Patlama efekti çok güzel olmuş ya. Wow. Ekran salla. Tot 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 tot. Tamam, devam edelim hadi ya. Bitirmek istiyorum bu bölümü. Wow. Wow.
Hop hop hop. Beleş yapacağım arkadaş. Hiç kendime veremem. Bak. <laughs> Ya. Patlama scripti ya. Çok zor be ya. Abi bitti bitti bitti. Woohoo. Atlas'ı da bitirdik. Anam. Puh. Oh shit. And da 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 da. Gördünüz mü? Bir videoda oyunu bitirdik. Hey. Wow. Niye görüntü böyle? Bu şehri kuple kurmuş ya. Minecraft özentisi bir oyun. Orada bir adam mı var? O shit. O adam bacakları ama yüzü gözükmüyor. Elini böyle sırtına vermiş. Işıktan da gözükmüyor. Arkadaşlar, oh. Ya tüh, o adamı görecektim ben ya. The Begun, The Begun mu? The Begun ne lan? Hem et diyorsunuz hem begun diyorsunuz. Vallahi siz de. Tope Begun. He. Devam edecek. Hayatımda bu kadar kısa oyun görmedim. Oyun bitti. Bitti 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 bitti. Orjia Türkiye. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Oyunumuzu bitirdik. Sandbox mu? Wow. Bir dakika, sandbox varmış, o neymiş? Kendi yaratıyoruz galiba. Wow, yaşasın be. Unit oldu, belli oluyor ha. Wow. Neyse, bu bölümü saklayayım. Bunu Minecraft yaratıcılık gibi Qbeh. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ve kaldığımız yerden.